Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Değerli Müslümanlar, öncelikle hepinize hayırlı akşamlar. Allah Azze ve Celle bugün nasip ederse birlikte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisi şerifi etrafında hasbihal etmeye çalışacağız. Önemli bir hadis-i şerif. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hem dünya hem de ahiret hayrına nazaran söylemiş olduğu bir hadis-i şerifi e, ve bununla beraber buna benzer e, söylemiş olduğu bir takım hadis-i şerifleri söyleyeceğiz. E, Bu konuda bilgidar olmaya, birbirimize nasihat etmeye çalışacağız inşallah. Bu hadis, yani bugün temel olarak e, aldığımız hadis-i şerif şu hadis-i şerif. Ebu Zer ve Muaz bin Cebel radıyallahu anhumanın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den nakletmiş olduğu şu hadis. Allah Resulü buyurdu ki: İttekillâhe haythumâ kunte ve ettebi'is seyyi'etel hasenete temhuha ve hâlikin nâse bi hulukin hasen. Nerede olursan ol Allah'tan kork. Her kötülüğün ardından onu silecek bir iyilik yap ve insanlarla güzel ahlak ile geçin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu hadis-i şerifinde hem Allah'a karşı gereken hakkı vermenin önemine hem de insanlara karşı gereken e, hakkı yerine getirmeye ne yapmış? Dikkat çekmiş. Hem Allah'ın hakkına riayet edin hem insanların hakkına güzel ahlak ile riayet edin demiş. Bununla birlikte birçok hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu önemli iki tavsiyeye dikkat çektiğini, bu önemli iki tavsiyeyi emrettiğini ne yapıyoruz? Görüyoruz. Mesela Bezzar'ın e, rivayet etmiş olduğu bir hadis-i şerifte Allah Resulü yine aynı minvalde şöyle buyuruyor. E, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Zer radıyallahu anh'ı bir kabileye gönderiyor. O sırada Ebu Zer diyor ki: ey Allah'ın Resulü, bana bir nasihatte, bir tavsiyede bulun. Allah Resulü de bunun üzerine Ebu Zer'e diyor ki: selamı yay, yemeği yedir. Kabilenin önde gelen kişinden nasıl korkuyorsan, nasıl çekiniyorsan, yani onun yanında bir kusur, bir hata işleme noktasında Allah'tan da öyle hata et, öyle çekin. Ee, kötülük yaptığın zaman hemen ardından bir iyilik yap ve gücün yettiği kadar ahlakını güzelleştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu hadis-i şerifte de son kısmında az önce söylediğimiz hadisteki iki önemli e, meseleye vurgu yapıyor. Birincisi, yapılan kötülüğün ardından iyilik yapıp o kötülüğü silmek. İkincisi ise e, güzel ahlaklı olmak insanlara karşı ve insanın kendi nefsine karşı.
Yine Tabarani'nin ve Hakim'in Abdullah bin Amr bin As'tan yapmış olduğu bir rivayette Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Muaz bin Cebel radıyallahu anh yolculuğa çıkacakken Allah Resulüne yine aynı Ebu Zer radıyallahu anh gibi diyor ki ey Allah'ın Resulü, bana bir tavsiyede, bir nasihatte bulun. Allah Resulü diyor ki Allah'a ibadet et ve ona hiçbir şey ortak koşma. Muaz bin Cebel, ey Allah'ın Resulü, bana biraz daha nasihat eder misin diye sorunca Allah Resulü diyor ki o zaman bir kötülük işlediğin zaman hemen arkasından bir iyilik yap. Muaz bin Cebel, ey Allah'ın Resulü, biraz daha tavsiyede bulun deyince diyor ki Allah Resulü dost doğru ol ve ahlakını güzelleştir. Yine Allah Resulü bu iki önemli meseleye vurgu yapıyor. Kötülüğün ardından iyilik yap ve ne değerli Müslümanlar, ahlakın güzel olması, insanlarla güzel ahlak ile geçinme meselesi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme bir gün Ebu Zer radıyallahu anh geliyor. Diyor ki ey Allah'ın Resulü, beni cennete girdirecek, cehennemden de uzaklaştıracak bir amel haber ver diyor. Ey Allah'ın Resulü, bana böyle bir ameli göster. Allah Resulü onun bu cami olan, genel olan, mutlak olan isteğine, sorusuna karşılık şu cevabı veriyor ki e, sorunun karşılığı olan şey hem insanı cennete girdirecek hem de cehennemden azat edecek, uzaklaştıracak bir amel. Allah Resulü diyor ki bir kötülük işlediğin zaman hemen ardından bir iyilik işle. Hemen ardından bir iyilik işle. Çünkü her iyilik on katıyla yazılır. Biz daha önceki derslerimizde de hatırlarsanız bu konuyu işlemiştik. Bu konuyla alakalı hem ayet-i kerimede hem de e, hadis-i şeriflerde birçok e, mesele var. E, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yapılan her iyiliğin eğer Allah katında kabul edilme şartını yerine getirdiyse, ki bunun iki şartı vardı. Birincisi amelin ihlas ile Allah'ın rızası için yapılmış olması. İkincisi ise amelin sünnet-i seniyeye, Allah'ın ve Resulünün istemiş olduğu haritaya, çizelgeye uygun olması. Yani iki şeye uygun olması kaydıyla Allah katında bu amel makbuldür. Heh, bu amel kabul olduysa en ufak ecir, yani minimum bunun karşılığı on mislidir. Ki bunun katmanı yedi yüz misline kadar da ne yapıyordu? Ee, çıkabiliyordu. Hatta Allah Azze ve Celle'nin herhangi bir karşılık yazmayın, bunun ecrini ben vereceğim dediği de rivayetler mevcut. Bazı ameller için. Bazı ameller için. Yani burada neyi öğreniyoruz? Ama bununla beraber kötülüklerin ise o hadislerde misliyle yazılacağını, mesela bir adam bir kötülük işledi, bu misliyle karşılık yazılır. Ama iyilik işlediği zaman sanki aynı ameli on kere tekrar etmiş de bunun ecrini almış gibi yazılır. Bu da Allah'ın bize neyidir? Bir lütfudur, bir ikramıdır, bir e, lütfudur. Evet değerli Müslümanlar. Konumuza devam edecek olursak bunun üzerine Ebu Zer radıyallahu anh diyor ki ey Allah'ın Resulü, La ilahe illallah sözü de iyilikten sayılır mı? La ilahe illallah sözü, Allah'tan başka ilah yoktur sözü. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o söz iyiliklerin en güzelidir diyor. Yani iyiliklerin, ibadetlerin Allah'ın rızasına mazhar olacak şeylerin en başında ne gelirmiş? La ilahe illallah sözü gelirmiş ki bununla alakalı bir takım rivayetleri e, okumuştuk. Yine başka bir rivayette Ebu Hureyre radıyallahu anh aktarıyor. Diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme soruldu. İnsanların en fazla cennete gitmesine vesile olan amel hangisidir? Ey Allah'ın Resulü, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu soruya karşılık dedi ki Allah'a karşı takvalı olmak ve güzel ahlak sahibi olmak. Allah'a karşı takvalı olmak ve güzel ahlak sahibi olmak ki temel edinmiş olduğumuz hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne demişti? İttekillâ haythumâ kunte. Nerede olursan ol Allah'tan kork ve Allah'a karşı takvalı ol. Allah'a karşı takvalı ol. Şimdi takva ne demektir değerli Müslümanlar? Takva bir şeyden sakınmak, çekinmek, korkmak ve benzeri anlamlar taşır lügatte. Yine takvayı şöyle tabir edebiliriz. Takva kişinin e, kendisiyle korkmuş olduğu şey arasına bir kalkan edinmesidir. Mesela e, bir şeyden korkuyor, o korktuğu şey arasına bir perde çekiyor, bir kalkan çekiyor. Kendisini koruyacak bir e, şey önüne alıyor, kalkan alıyor. Aynı e, bu meseleyi dine uyarladığımızda şu şekilde anlatabiliriz. Takva sahibi olan kimse kendisiyle Allah'ın gazabı, Allah'ın öfkesi, Allah'ın günah işlediği zaman kuluna vereceği cezaya karşılık ne yapıyor? Önüne bir kalkan koyuyor. Önüne bir kalkan koyuyor. Peki bu takva neyle olur? Bu takva az sonra da zaten rivayetlerde de söyleyeceğiz. Bu takva kişinin Allah'ın farzlarını yerine getirmesiyle, Allah'ın nehyetmiş olduğu haramlardan da kaçınmasıyla olur. Takvanın aslı nedir Müslümanlar? Yani kişinin Allah'ın gazabından, Allah'ın azabından kendisi kendisiyle Allah'ın azabı karşısında bir kalkanı sunacağı şey nedir? Allah'ın emretmiş olduğu şeyleri yerine getirmek, Allah Azze ve Celle'nin nehyetmiş olduğu şeylerden de kaçınmakla olur. E, bu takvanın en alt seviyesidir değerli Müslümanlar. Bunun daha üst seviyesi ise kişinin farzları yerine getirmek, haramlardan kaçınmakla beraber e, mübah olan, mübah diyorum, mendup olan, sünnet olan bütün amelleri yerine getirmeye çalışması, bunlara riayet etmeye çalışması, bunun dışında ister tahrimi ister tenzihi olsun, mekruhlardan, kerih olan şeylerden de azami derecede kaçınması. Bu takvanın en üst seviyesidir. En üst seviyesidir değerli Müslümanlar. Bu konuyla alakalı e, selefimizden Takvanın ne olduğuyla alakalı, takva sahibi olan muttakinin kim olduğuyla alakalı onlarca rivayet, onlarca tarif gelmiş. Bunlardan da birkaçını okumayı istiyorum. Mesela sahabeden Muaz bin Cebel radıyallahu anh şöyle diyor. Kıyamet günü muttakiler nerede? Yani takva sahipleri nerede diye nida edilir. Onlar doğruca Rahman'ın himayesine girerler. Aralarında bir örtü ve perde bulunmaz. Yanında bulunanlar Muaz bin Cebel'e dediler ki muttakiler kimdir ey Muaz? Bunun üzerine Muaz bin Cebel de şöyle dedi. Muttakiler şirkten ve puta tapmaktan sakınmış ve ibadeti ihlas ile Allah'a has kılmış olan müminlerdir. Hem şirkten ve puta tapmaktan sakınmış ve ibadeti sadece Allah'a has kılmış e, müminlerdir. İbn Abbas radıyallahu anhuma da diyor ki takva ile alakalı, takva sahipleri nefsin arzularına uygun olarak bildikleri şeyleri terk ederek Allah'ın azabından sakınan ve Allah katından gelenleri tasdik ederek onun rahmetini umut eden kimselerdir. Dikkat ederseniz nefsin arzularına uygun olarak, mesela nefis bir şeyi istiyor ya, bunları terk ediyor ve Allah'ın azabından sakınıyor ve Allah katından gelenleri tasdik ederek onun rahmetini umut ediyor, ümit ediyor. Hasan Basri rahimeullah da şöyle tarif ediyor. Muttakiler kendilerine haram kılınanlardan sakınır, üzerine farz kılınan emirleri de yerine getirirler. Yine bu en son yapmış olduğum tarif gibi birçok selef bu tarifi yapmış. Yani bizden önce geçen birçok alim takvanın aslı özü nedir? Allah'ın emretmiş olduğu şeyleri selim bir şekilde ihlas ile Allah'ın razı olacağı bir vecih ile yerine getirmek, yine Allah'ın kesin kes yasaklamış olduğu, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diliyle de yasaklamış olduğu men, nehyedilen şeylerden de kaçınmak olarak vasfetmişler ki az önce de söylemiş olduğumuz gibi. Talk bin Habib rahimeullah da diyor ki takva Allah'ın verdiği bir nur ile kendisinden sevap umarak ibadet sayılan amelleri yerine getirmek ve yine onun verdiği bir nur ile cezalandırılmasından korkarak günahları terk etmektir. Peki muttaki kime denir Müslümanlar? Yani takva sahibi olan insan genel mahiyette kimdir? Takva sahiplerinin en belirgin özelliği e, günahlardan azami derecede kaçınması, ha, Allah'ın emrettiği şeyleri de en selim, en doğru şekilde yerine getirmekle birlikte birlikte harama düşerim korkusuyla, harama düşerim korkusuyla mübah olan şeyleri dahi terk etmesiyle ortaya çıkar ki Hasan Basri rahimeullah tabiinin önde gelen, selefin önde gelen alimlerinden şöyle buyuruyor, şöyle söylüyor. Muttakiler takva sayesinde öylesine sakınırlar ki harama düşme korkusundan helallerin pek çoğundan bu yüzden yüz çevirirler. Yani o kadar haramlardan sakınırlar ki E, harama düşme korkusundan dolayı helallerin dahi bir kısmından ne yaparlar? Yüz çevirirler. Yani o helalleri yaptığı zaman Allah muhafaza o helaller insanı rehavete sürükler. Bu şekilde haramların yolu insana açılır. Mesela Allah'ın hududu şurasıysa, yani mesela insanlar harama yine düşmüyorsa, yani tam ucunda geziyorsa diyor ki biz hiç o uca da yaklaşmayalım. En en gerilerde duralım ki Allah muhafaza ayağımız bir takılsa o harama düşeriz diye ne yapıyorlar? Helallerden dahi yer yer kaçınıyorlar. Yine Sufyan-ı Sevri Rahimullah da şöyle diyor. Muttakilerin üstünlüğü şuradan gelir. Yani şuradan kaynaklanır. Onlar sakınılması gerekmeyen şeylerden dahi sakınırlar. Onlar sakınılması gerekmeyen şeylerden dahi sakınırlar. Yine tabiinden olan Musa bin A'yan Rahimullah da şöyle diyor. Muttakiler harama düşme korkusundan helal olanlardan uzak dururlar. Yine bu minvalde aslında bunlar gelişi güzel söylenmiş sözler değil. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisleri var değerli Müslümanlar. Diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Tirmizi'nin naklettiği bir hadis-i şerifte kul sakıncalı olanlara düşme korkusuyla bazı sakıncasız olanları terk etmedikçe muttakiler derecesini elde edemez. Yani eğer kul e, muttaki seviyesine ulaşmak istiyorsa, eğer kul e, takvalı seviyesine, en takvalı seviyesine ulaşmak istiyorsa o zaman bazı sakıncasız şeylerden de kendisini o sakıncalı olan şeylere iletebilir, götürebilir endişesiyle uzak durması gerekiyor. Yine Allah Resulü şöyle buyuruyor. Her kim şüphelilerden sakınırsa dinini ve ırzını, şerefini temize çıkarmış olur. Meymun bin Mihran bu konuyu şu şekilde özetliyor. Muttaki kişinin durumunu. Cimri bir kimsenin ortağını hesaba çektiği gibi. Mesela cimri olan bir kimsenin or- ortaklığı o cimri kimsenin sürekli böyle ortağını e, dürtmesiyle hani hesap kitabı sorar. İşte muttaki kişi de sürekli nefsini bu şekilde hesaba çeker. Sen şurada ne yaptın? Şunu niye yaptın? Şeklinde e, aynı cimri ortağın ortağını hesaba çekmesi gibi nefsini hesaba çeker diyor bu tabi'in alimi. İbn Mesud radıyallahu anh şöyle diyor. Ey iman edenler, ayet-i kerime, ey iman edenler, Allah'tan ona yakışır şekilde korkun ayetini şu şekilde tefsir ediyor. Allah'a yakışır olan takva şudur. İtaat edip isyan etmemek. İtaat edip isyan etmemek, hep hatırlayıp zikredip hiç unutmamak, şükür üzere olup nankörlük etmemektir diyor takva sahibi olmak. Ki takva sahibi olmak dünyada Allah'ın rızasını celbeden en önemli etkendir. Yani Bir ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle sadece muhsinlerden kabul eder. Bir başka ayette Allah Azze ve Celle sadece muttakilerden kabul eder diyor. Yani insanın dünyada elinden geldiğince Müslümanın takva sahibi olmaya riayet etmesi gerekiyor. Onun da en aslı az önce dediğimiz gibi sürekli tekrarlıyoruz ki akılda kalsın takva sahibi. Çünkü bizim bir Müslümanın Müslüman olarak en çok bilmemiz gereken kavramlardan bir tanesi. Neymiş abiler takva sahibi olmak? Ee, Allah'ın farzlarını yerine getirmek, Allah'ın nehyetmiş olduğu, haram kılmış olduğu şeylerden de kaçınmak. Ebu Hureyre radıyallahu anh'a bir gün bir adam soruyor. Bu sorulan şahısın bazen de bazı rivayetlerde Ebu Zer olduğu geçiyor. Yani ikisi de olabilir. Kitabımızın müellifi Ebu Hureyre diye nakletmiş. Biri Ebu Hureyre radıyallahu anh'a soruyor. Ey Ebu Hureyre diyor, takva nedir? Takva nedir? Ebu Hureyre onun e, meseleyi daha iyi anlaması için şöyle bir tesbih ile, teşbih ile ona yaklaşıyor. Diyor sen hiç dikenli bir yolda yürüdün mü? Adam da diyor ki evet yürüdüm. Nasıl yürüdün diyor. İşte dikeni gördüğümde ondan yüz çevirdim veyahut da onun üzerinden atlayarak geçtim. İşte diyor takva budur. Yani sen herhangi bir haramı, herhangi bir yasağı gördüğünde ya ondan yüz çevirip kenara geçeceksin çünkü sana zarar verir biliyorsun. Veyahut da onun üzerinden atlayacaksın, ona hiç karışmayacaksın. Yani ona hiç bulaşmayacaksın. İşte takva budur. Yani Allah'ın haramlarından e, kaçınmak, uzaklaşmak. Evet değerli Müslümanlar. E, Allah ve Resulü takvayı hem e, birçok yerde müminlere, Müslümanlara tavsiye etmiş. Bu noktada Müslümanları uyarmışlar. Bu noktada Müslümanları teşvik etmişler daha doğrusu. E, bununla alakalı sayılamayacak kadar ayet-i kerime ve hadis-i şerif var. Yine de mesele biraz daha zihne yaklaşsın, bu konunun önemi anlaşılsın adına bir iki hadis-i şerif daha bu konuda okumak istiyorum. E, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gün insanlara vaaz ediyor. Vaaz ediyor. Sahabe bu vaazdan etkileniyorlar ve diyorlar ki ey Allah'ın Resulü, senin bu vaazın veda eden bir kimsenin, yani son yolculuğunu, yani buradan şimdi gidecek bir kimsenin vedası gibidir. Ey Allah'ım, anlıyorlar yani Allah Resulü'nün artık dünyadan ahirete irtihal edeceğini ve bu konuşmaların genel mahiyette, e, genel olarak bu mahiyette olduğunu anlıyorlar. Diyorlar ki ey Allah'ın Resulü bize e, tavsiyede bulun, yani son tavsiyelerini bize et ey Allah'ın Resulü. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam ne diyor? Usikum bi takvallahi azze ve celle. Ve devamını da getiriyor. Size Allah'a karşı takvalı olmanızı ne yapıyorum? Tavsiye ediyorum, vasiyet ediyorum diyor. Yani işin özü budur değerli abiler ki bir gün Ebu Zer radıyallahu anh diyor ki ey Allah'ın Resulü bana bir tavsiyede bulun. Sahabe bunu çok yapıyor. Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme sürekli bir öğrenim, sürekli bir merak halindeler. Sürekli Allah'ın rızasını celbettirecek amelleri sorguluyorlar Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den. Çünkü, çünkü cennet kolay değil değerli Müslümanlar.
Allah Resulü de diyor ki ey Allah'ın Resulü bana bir tavsiyede bulun. Allah Resulü de ona diyor ki sana Allah'a karşı takvalı olmanı tavsiye ederim. Çünkü bütün işlerin başı budur. Allah'a karşı takvalı olmak. Eğer Allah'a karşı takvalı olursan diğer işler de bunun üzerine gelir. Çünkü Allah'a karşı takvalı olan, Allah'a karşı korunma ve kalkan, yani Allah'ın gazabına karşı korunma ve kalkan edinmek isteyen kimse ne yapar? İbadetlere azami derecede dikkat eder, riayet eder ve bunun karşılığında Allah'ın haram kılmış olduğu, yasaklamış olduğu şeylerden de kaçınır azami derecede. Evet değerli Müslümanlar. Takva meselesi bu şekilde. Yani takvanın önemi bu şekilde anlaşılmıştır umarım bizim nezdimizde. Bunlar önemli meseleler Müslümanlar. Yani her gün, her saat veya da her hafta bu konunun üzerinde dursak çok bir şey yapmış değiliz yani. Bunlar sürekli hatırlamamız gereken, yani bizim ahiretimiz için de dünyamız için de hayırlı olduğundan dolayı takva meselesini sadece sohbetten sohbete değil, kendi ev ahalimizle de ne yapalım? Paylaşalım. Bu mesele üzerinde muhabbet edelim. Kendi iş arkadaşlarımızla hakeza. Bunlar önemli meseleler. Yani takva sahibi olursak Allah'ın izniyle Allah Azze ve Celle'nin rızasına erişiriz. Allah Azze ve Celle'nin bizler için hazırlamış olduğu, muttakiler için hazırlamış olduğu cennete ulaşırız inşallah hep birlikte. Şimdi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hadisin ilk metninde demiş oldu Allah'a karşı takvalı ol sözünden sonra ne diyordu? Ve etbi'is seyyiyetel hasenete temhuha. Her kötülüğün ardından onu silecek, o kötülüğü giderecek bir iyilik yap emrinde bulunuyordu. Şimdi biz buradan neyi anlıyoruz? Demek ki kötülüklerin arkasından iyilik yapmak o kötülüğün günahını gideriyor, gideriyor. Ki bununla alakalı bir takım hadis-i şerifler de var ve bu aslında temelde çok büyük bir lütuf Müslümanlar. Yani e, yapmış olduğu insanız. Yani yaşadığımız zaman, yaşadığımız ortam sebebiyle bazen günahlara düş- düşebiliyoruz. İnsanız, gafiliz. Zaten günahsız olmamız mümkün değil. Mümkün değil yani. Günaha düşeceğiz azami derecede dikkat etmekle beraber düşmemek için. Düştüğümüzde de Allah Azze ve Celle'nin bizim için hazırlamış olduğu e, lütuf kapılarından girmeye çalışacağız. Bu da nedir? E, en başlı hemen ardından bir iyilik yapmak. Küçük veyahut da büyük. Onu silecek, onu affettirecek bir iyiliği yapmamız gerekiyor. Nitekim Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Gündüzün iki ucunda gecenin de ilk saatlerinde namaz kıl. Çünkü iyilikler kötülükleri, günahları giderir. Çünkü iyilikler kötülükleri, günahları giderir. Bu öğüt almak isteyenler için bir hatırlatmadır diyor Allah Azze ve Celle Hud suresinin yüz on dördüncü ayetinde. Bu ayet-i kerimede hadis-i şerifleri destekler nitelikte Allah Azze ve Celle ne diyor?
İyilikler, çünkü iyilikler kötülükleri giderir. Demek ki yapmış olduğumuz iyilikler eğer o kötülükleri affettirmek mahiyeti de taşıyorsa o kötülükleri Allah katında e, affedilmesi için bir sebep teşkil ediyor. Buhari ve Müslim'in İbn Mesud'dan rivayet etmiş olduğu bir hadis-i şerifte Allah Resulü şöyle buyuruyor. Adamın biri mahremi olan, yani kendisine helal olmayan bir kimseyi öptü. Bunun üzerine hatasını anladı, pişman oldu. Allah Resulüne geldi, dedi ki ey Allah'ın Resulü, ben bir günah işledim. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bekledi. Ee, yani cevap vermedi. Bir zaman geçti. Az önce okuduğumuz bu ayet-i kerime indi. Peygamber Efendimiz bu adamı çağırdı. Yani e, gündüzün başında ve sonunda, e, gündüzün iki ucunda, gecenin de ilk saatlerine namaz kıl. Çünkü iyilikler kötülükleri giderir. Ayeti indi diyor. Sonra bu adamı çağırdı ve kendisine bu ayeti üzeri, bu ayeti okudu. Bunun üzerine adam dedi ki ey Allah'ın Resulü, bu ayet sadece bana mı hastır? Yani ben benim mi yaptığım iyilikler kötülükleri giderir, yoksa bütün ümmet için bu genel bir şey midir? Bunun üzerine Allah Resulü bu herkes için geçerlidir diye cevap verdi. Yani herkes için bu durum böyledir. Eğer günah işlersek, eğer hata yaparsak, eğer kusur, kusur işlersek bunun tevbe dışında bir özür şeyi de nedir abiler? Ee, Müslümanlar? Hemen ardından bir iyilik yapmak. Bir iyilik yapmak. Şimdi değerli Müslümanlar, İslam ve Allah Azze ve Celle, daha doğrusu Allah Azze ve Celle kullarına karşı o kadar mağfiret edici, o kadar bağışlamayı ön plana almış ki Allah'ın hani rahmeti gazabımı geçmiştir Kutsi hadis-i şerifinde buyurduğu gibi bunu aslında ibadetlerin birçoğunda e, görebiliyoruz yani müşahede edebiliyoruz. Nasıl? Mesela birçok ibadet aslında yapmış olduğumuz günahların bir kefareti niteliği taşıyor. Mesela e, az önce okuduğumuz hadis-i şerifte olduğu gibi hemen ardından, kötülüğün ardından bir iyilik yap, o gün kötülüğün günahını silsin. Yine Allah Resulü'nden gelen onlarca rivayet namazın günahlar için kefaret olduğuna dair hadisler var. Yine ibadetlerin genel mahiyette e, günahların silinmesine bir vesile olduğuna dair bir sürü rivayet var. Yine e, zikrin aynı şekilde, birçok sadakanın aynı şekilde, yani günahı döktüğüne, günahların bağışlanmasına vesile olduğuna dair. Bu bizim için çok büyük bir lütuf değerli Müslümanlar. Yani günah işliyoruz, hata işliyoruz. Hemen hatanın ardından e, yaptığımız ibadetler yapmış olduğumuz o kötülükleri gideriyor. Tabi burada önemli, şunu kaçırmamak lazım. Allah affeder gibi e, böyle ümit içerisinde, çok ciddi bir ümit içerisinde de olmamak lazım. Yani havf ve raca, ehli sünnetin akidesi olan havf ve raca arasında gidip gelmek lazım. Yoksa insan Allah muhafaza uçar gider yani. Allah zaten affeder der. Bu sefer Allah'ın e, kulluğundan kendini geri plana düşürür. Bu da büyük bir hatadır. Şimdi bu noktada e, bir takım rivayetleri de okuyarak dersimi bitireceğim. Fazla da uzatmayacağım inşallah.
Şimdi diyor ki e, İmam Ahmet, Tirmizi ve Ebu Davud'un rivayet etmiş olduğu bir hadiste, günah işleyip arkasından kalkıp abdest alarak iki rekat namaz kılan, sonra da Allahu Teala'ya tövbe eden her insan Allah Azze ve Celle mutlaka bağışlar. Yani dönüp ibadet ediyorsun, Allah'tan bağışlanma diliyorsun ve bunun akabinde de Allah Azze ve Celle seni bağışlıyor. Yine mesela namazın kefaret oluşuna dair de yani neredeyse yüzlerce hadis-i şerif var. Bir iki tanesini okuyayım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu işittim diyor Ebu Derda. Kim güzel bir şekilde abdest alır, sonra kalkar iki veya dört rekat namaz kılar. Kıldığı namazın ruku ve huşusunu mükemmel yapar ve Allah'tan bağışlanmasını dilerse o, o kişinin günahları bağışlanır değerli Müslümanlar. Yine e, bir hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kim abdest alır ve abdestine özen gösterirse hataları bedeninden çıkar, öyle ki tırnaklarının dibinden dökülüp gider. Subhanallah. Allah Azze ve Celle bizi bu şekilde Allah'a halis bir şekilde ibadet eden ve günahlarının bu şekilde döküldüğü kimselerden kılar inşallah. Yine bir takım zikirler vardır ki bunların da Allah Resulü günahları sildiğine, günahları döktüğüne işaret etmiştir. Mesela onlardan bir tanesi Buhari ve Müslim'in Ebu Hureyre'den rivayet etmiş olduğu şu hadis-i şeriftir. Bir kimse günde yüz defa Subhanallahi ve bihamdihi derse günahları dökülür. Hatta deniz köpüğü kadar bile çok olsa günahları bağışlanır diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ee, yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. La ilahe illallah sözü günahtan eser bırakmaz. Hiçbir amel onun önüne geçemez. Bu zikir, bu zikri şerif. Değerli Müslümanlar, özetle e, Allah'a karşı takvalı olmamız lazım. Takva nedir? Takva e, genel olarak minimum seviye olarak kulun Allah'ın farzlarını yerine getirmesi, bunlara azami derecede riayet etmesi ve Allah'ın yasaklamış olduğu yasaklardan e, azami derecede kaçınması, uzaklaşmasıdır. Eğer diyorsa ki ben daha fazla takva sahibi olacağım, o takdirde yapması gereken e, sünnetleri menduplara dahi dikkatli bir şekilde e, uyması, tatbik etmesi ve ister ufak yani küçük mekruhatlardan olsun, ister büyük mekruhatlardan, kerih görülen şeylerden olsun, bunlardan da azami derecede kaçınmasıyla üst seviye bir takvaya erişebilir değerli Müslümanlar. E, ikinci olarak toparlayacak olursak, kişinin e, her kötülüğünün ardından onu giderecek bir iyilik yapması lazım. Allah muhafaza, ölümün ne zaman geleceği e, bilinmez. Ölüm bu hatanın üzerine gelebilir. Ondan dolayı bir zikri şerif dahi olsa, la ilahe illallah sözü dahi olsa, estağfirullah ve etubu ileyh sözü dahi olsa, subhanallahi ve bihamdihi sözü de olsa, az önce hadiste okuduğumuz gibi, yani hangi iyilik olursa olsun, evet bir lira sadaka vermek dahi olsa, bir Müslümana tebessüm etmek dahi olsa, Allahu Teala'nın e, insanlar üzerindeki azametini e, düşünerek tefekkür etmek dahi olsa, bir sayfa Kur'an-ı Kerim okumak dahi olsa ibadet etmeye, e, bu günahı temize çıkarmaya gayret etmemiz gerekiyor. Hadisin son kısmı ise e, dünyalık ahkam ile güzel ahlakın ne kadar önemli olduğuna dair birçok hadis-i şerif var. Allah nasip ederse güzel ahlak meselesini bugün değil de diğer başka derslerimizde münferiden, çünkü genel bir uzun bir konu, e, uzun uzadıya işleriz. Ama burada dediğimiz gibi Allah Resulü bu hadis-i şerifte genel olarak hem dünya hem de ahiret hayrını, e, ahiret noktasında kulun olması gereken seviyeye dikkat çekmiş. Yani Allah'ın hakkını koru hem de insanların hakkına koru e, diye bize ne yapıyor? Emir buyuruyor. Allah Azze ve Celle bu konuda bizi basiret, feraset sahibi müminlerden, kullardan eylesin. Beni sabırla dinlediğinizden dolayı Allah Azze ve Celle hepinizden razı olsun. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.